Evet.
Yani bak büyücülüğün başlangıç evreleri.
Bana yapılan, evet, bana yapılan büyüyle alakalı. Bana yapılmıştı.
Hı hı.
Bir ölüm büyüsü yapılmıştı.
Siz de bu sebeple büyü işlerine girdiniz.
Evet, araştırarak.
Hı hı.
Zaten benim büyüklerimde vardı bu olay, büyücülük olayı.
Hı hı.
Onlardan el alma derler ya, o şekilde. Nesilden nesile gidiyor.
Hı hı. Yani siz bu ilme sahip birinden el aldınız.
Evet.
Anladım. Diğer soruya geçeyim abla.
Tabii ki.
Hı hı. Mehmet Reşit Yüce isminde bir arkadaşımız sormuş. Geçimini nasıl sağlıyor? Kendi cinlerini resmi olarak görmüş mü? Yani çıplak gözle görmüş mü demek istiyor.
Tabii ki gördüm.
Her istediğiniz an görebiliyor musunuz?
Evet, görebiliyorum.
7/24.
Evet.
Peki bu sadece size yardım eden cinlere has bir durum değil, değil mi?
Her
Yani